Değerli dostlar, herkese merhabalar. Bu videoda yarın tavan olmasını istediğim beş hisseyi söyleyeceğim. Tabi bunu videonun sonunda söyleyeceğim. Videoyu da çok kısa tutacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz sosyal medyada, orada, burada, Twitter'da, Telegram'da vesaire her yerde böyle roketler, füzeler havalarda uçuşuyor. Biz nelere bakmalıyız? Yani birileri söyledi diye bir hisse alabilir miyiz? Tabii ki hayır. İlk önce nelere bakmalıyız? Bir şirketin nelerini incelemeliyiz? Bu videoda çok kısaca onları anlatacağım. Başlayalım. Öncelikle çeşitli temel analiz programları var arkadaşlar. Bu programların birçoğu ücretli. Ücretsiz olanların verileri çok sağlıklı olmayabilir. Yani iş yatırımım var, halk yatırımım, Halk Bankası'nın vesaire bunlar var ama güncelliği konusunda ben net değilim, bilmiyorum yani. Dolayısıyla ücretli programlar genelde güncel ve daha sağlam, güvenilir oluyorlar. Şimdi StockAce Pro var. Matriks'in bir programı bu. Burada şirketlerin böyle birçok detaylı analizlerini yapabilirsiniz. İşte geçmiş karları, özet bilançoları, işte ne bileyim oranları, rasyoları, işte değişim analizi diye bir alan var burada. Burada işte borcu artanlar, azalanlar, aktifleri artanlar, azalanlar, karı artan, azalan, zarardan kâra geçen vesaire. Bunları burada detaylı inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu program ücretli bir program. Ondan sonra burada Borfi'nin işte FastWeb Mali Analiz programı var. Bu da ücretli bir program. Buradan şirketlerin tüm bilanço yapısından tutun DuPont analizine kadar, yani sektördeki konumuna kadar, işte satışlarıyla karlılıkları bir arada mı, yatırım yapmış mı, işte karlılığa göre hisse fiyatı acaba BIST'in karşısında ne yapmış, bunlara bakabilirsiniz. İşte istikrarlı mı, istikrarsız mı, bunlara bakabilirsiniz. Aynı zamanda şirketin böyle künyesine bakarsınız. Sahibi kimdir, nerede kurulmuştur, bu adamlar kimdir, işte iştirakleri nelerdir vesaire, bunlara bakabilirsiniz. Ve kendinize buradan bir puanlama yaparsınız mesela. Dersiniz ki ben e, temel analiz bilenler için tabii söylüyorum. İşte puan listesi. Mesela örneğin Yaşar Erdinç rahmetlinin bir şeyi var burada. E, kayıtlı bir puanlama sistemi var. Bunlara önem vermiş mesela. Bunlar iyi ise bunlara göre puanı iyi olanlar iyidir gibi bir e, puanlama sistemi yapmış. Bunların haricinde yine şirketle ilgili haberlere bakabilirsiniz. Yazarsınız yani şirketin adını, bakın burada şimdi A O çıkıyor. Buna tabii alt takılmayın. Bu ilk hisse olduğu için, yani A harfinden başladığı için böyle istediğiniz hisseyi yazabilirsiniz buraya. Bununla ilgili bütün haberlere böyle bakarsınız. Burada konuyu seçersiniz. Mesela yatırım yazarsınız. İşte yatırım yapmış mı? Yatırımlarla alakalı haberler gelir size. Bunun haricinde Mali Tablolar adlı bir site var. Bu son zamanlarda çıkan bir site. Bu da başarılı arkadaşlar. Burada da şirketlerin bütün yatırımları, işte artanları, azanları vesaire buradan seçebilirsiniz.
Burada yine şirketlerin güncel oranlarını, şirketleri birbirleriyle kıyaslayabilirsiniz. İşte BIST otuz, BIST yüz vesaire bunları seçebilirsiniz. Tabii biz genel olarak katılım endeksi, genel olarak değil hep katılım endeksindeki şirketlere bakmalıyız. Bunun haricinde ne var? Finnet var. Mesela Finnet'te de e, birçok faydalanabileceğiniz e, alan var arkadaşlar. İşte BIST'te yabancıların genel görünümü, işte hisse bazlı yabancı işlemleri vesaire birçok veri var burada. Bunlar tabii aylık e, belli bir ücreti olan programlar. Şimdi biz eğer borsada, finansal piyasalarda işlem yapıyorsak arkadaşlar, ortak olacağımız şirketi buralardan incelememiz gerekir. İşte Matrix'i açarsınız mesela. Burada Matrix'ten dersiniz ki örneğin ne diyelim mesela Ereğli adlı şirket. İşte burada grafiğine bakarsınız, teknik olarak incelersiniz. İşte şirketin özet, buradan şirket kartını açarsınız. Ticari oranıydı, ne bileyim kasadaki nakitleriydi, iştirakleriydi, işte ortaklarıydı, adresi, osu busu derken bunlara bakabilirsiniz. Ondan sonra şirketin yine açtığınız zaman sermaye yapısı, karlılığı, F K'sı, piyasa değeri, defter değeri vesaire bunlara bakabilirsiniz. Bunların hepsi çok önemli veriler arkadaşlar. O yüzden finansal piyasalarda işlem yapıyorsanız, özellikle ben Ocak ayından bu yana yaklaşık iki buçuk üç milyon insan borsaya girdi tabi. Borsada para dağıtılmaz arkadaşlar. Parayı yatırımcılar kazanır. Böyle temettü yatırımcılar olabilir, başkaları olabilir, kazanırlar ama al satla onunla bununla vesaire öyle kolay kolay kimse para kazanamaz arkadaşlar. Evet, bu videonun sonunda, tabii sonuna gelmeden önce yine tekrar şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın burada e, tabii bizim de bir e, yapmış olduğumuz temel analiz çalışma listemiz var. E, burada şirketlerin e, adil değerinden tutun en önemli finansal verileri, takasları vesaire bunlar var. Bunları da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane Matrix sekiz, işte birkaç program daha var. sekiz, on tane program var. Neden var? Çünkü biz bu işte yatırım yapıyoruz. Paramızı buraya bağlıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bizim paramız kıymetli. Neden? Çünkü biz bu parayı emeklerimiz sonucunda elde ettik ve birikim yaptık. Hiçbir şekilde X bir adam, tanımadığımız bir adam, işte Yunan tanrısı sözde, ne bileyim işte Poseidon, işte Shadow gibi neyse yani isimler fark etmez yani. Böyle insanların çıkıp yarın şu gidecek, akşam bu gidecek, sabah gider, ertesi gün döner vesaire gibi sözlerine asla itibar etmeyin arkadaşlar. Evet, hiç borsadan anlamayan, temel analiz, teknik analiz, takas analizi bilmeyen arkadaşlarımız. Çünkü bunlar belli bir tecrübe gerektirir. Sadece kuru bilgiyle de olmaz yani. Bunu piyasada tecrübe etmeniz lazım. Takası her toplanan şirket gitmez. Temeli çok iyi olan şirketlerin hepsi gidecek diye bir kaydı yoktur. Bunların patronu, sektörü, uluslararası gelişmeler, siyasi gelişmeler, Merkez Bankası'ndan tutun işte Hazine Bakanlığı'na kadar alacakları kararlar vesaire.
Birçok şeyi etkiler yani. İhracat oranından tutun yabancı para net pozisyonuna kadar, yabancı varlıklarından tutun işte yabancı takas oranlarına kadar birçok şey değişir. Dolayısıyla bunların hepsini bir arada öğrenmek kolay değil. Belli bir zaman vermek gerekiyor buna. Ve bu zamanla beraber de tecrübe edinmek gerekiyor. Bu uğraştırıcı bir şey. Yani yatırımcıların birçoğu yüzde yetmiş beş seviyesinde bu tarz e, bu işin ilmine yönelmez arkadaşlar. Genelde daha kısa yoldan daha kolay, hocam ne alalım ne satalım, bana sen al de alayım, sat de satayım. Şunu da bilin ki arkadaşlar, e, yetkili S P K lisansı e, olan insanlar, yatırım danışmanları ve aracı kurumlar hariç hiç kimse size şunu al bunu sat diyemez arkadaşlar. Bu hem doğru bir şey değil, hem suç hem de etik değil. Hiç kimse piyasanın yarın ne yapacağını bilemez. Biz cuma günü piyasalar kapandı, her şey güzeldi. Pazar günü maalesef deprem oldu arkadaşlar. Pazartesi günü sabahına üç gün boyunca e, borsada mesela taban taban gitti her şey yani. Kim bilirdi bunu? Bilemezdi tabii ki yani. Dolayısıyla finansal piyasalarda önümüzü görmemiz için, doğru kararlar alabilmemiz için işte şirketleri iyi incelememiz lazım. Şirketleri nereden inceleriz? Böyle programlardan inceleriz. Bunları yapmak istemiyorsak çok güzel fonlar var arkadaşlar. Bu işin profesyonelleri oturuyorlar, araştırıyorlar, şirketlere gidiyorlar, onlarla ilgili yatırımcı sunumları vesaire her şeyi detaylı inceliyorlar. Ve bunları zaten geçmişten bu yana TEFAS üzerinden getirilerini, götürülerini görüyorsunuz arkadaşlar. Her ay aldıkları, sattıkları hisseleri yayınlıyorlar. Bunlar katılım fonları olmalı tabii. E, yeni çıkan bir e, F B C fonu var, işte H K fonu vardı vesaire. Bunların hepsini siz detaylı e, takip edebilirsiniz. Yani bunlara yatırım yapabilirsiniz. Çünkü profesyonel değilseniz bırakın profesyoneller yönetsin paranızı. Evet, gelelim videonun sonuna. Sonunda ne diyorum ben? İnşallah portföyünüzdeki beş hisse yarın tavan olur arkadaşlar. Hepinize hayırlı geceler.